Bu mahşere yürüme anı çok dehşetli bir an ve insanlar o gün bir ışık arayacaklar. Birisi önümüzde olsun da bize ışık olsun, gaid olsun, rehber olsun, yol rehberi olsun, bizi ulaşacağımız yere ulaştırsın. Çoğu insan bulamayacak çünkü o gün kimse kimsenin yükünü çekmeyecek. Anneler çocuklarını sormayacaklar, bu kadarını diyelim de artık gerisini anlayın. Dost dostu bırakacak, kardeş kardeşi bırakacak. Dünyada senin için bu dünyayı yakarım falan filan edebiyatını yapanlar var ya, o gün hiçbir şey yakamayacaklar. Herkes kendi nefsinin, kendi canının peşine düşecek. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem çeşitli hadislerinde o zorlu yolu yürürken birilerinin belli rahmetlere mazhar olacaklarına ait müjdeleri var. O müjdelerinden bir tanesinin biz içindeyiz. Kıymetini bilmek için o müjdeyi size hatırlatmak istiyorum. Abdullah İbni Bureyde radıyallahu anhuma, babası da sahabidir onun. Zaten o babasından duymuştur. Babasından duyarak bize naklettiği bir hadiste sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Ashabımdan biri bir beldede vefat ederse kıyamet günü onlar için bir komutan ve aydınlık saçan bir rehber olarak diriltilir. Bakın ne dedi aleyhissalatü vesselam. Tirmizi'de geçen Kitabul Menakıb babının 132 numaralı hadisi. Ashabımdan biri bir beldede vefat ederse, arkamızdaki dağdan bahsediyor. Ebu Eyyub el Ensari'den bahsediyor. Başka yeryüzünün dört bir tarafında olan sahabi efendilerimizden bahsediyor. Burada eğer vefat ettiyse o beldenin müminleri için haşır meydanına yürürken o nur saçan bir kandil ve bir rehberdir. Önümüzde o yürüyecek, arkasında inşallah biz yürüyeceğiz. Ama benim aziz kardeşlerim, bir bütünlük içerisinde meseleye bakarsak sadece İstanbul'da olmak Ebu Eyyub el Ensari'nin arkasına düşmek için yetmiyor. O ashabın bugünkü hayatta da senin rehberin olması gerekir. Eğer sen bu dünyada onu yol rehberi edindinse Ebu Eyyub el Ensari seni tanıyacak orada. Zaten bizim onu tanımamız mümkün değil ama Allah onlara o ikramı verecek ve bizim yollarımızı onlarla kesiştirecek. Yolumuzun onlarla kesişebilmesi için bu dünyada yolumuzun onlarla beraber yürünmesi lazım. Bunu bilelim, yoksa sadece bir beldede ölmek insana başka bir şey kazandırmaz. Öyle olsa Mekke'de, Medine'de ölenler de vardı bir sürü. Orada ölüp de bu manada bu ikramdan mahrum olan binlerce insan göreceğiz ahirette.
Dolayısıyla burada bizim yapmamız gereken önemli bir şeye işaret ediyor sallallahu aleyhi ve sellem. Sahabe dediğimiz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek ellerinde yetişen o güzide nesil, tarihte yaşamış ölmüş gitmiş insanlar değil. Biz 14 asır önce efsaneleşmiş insanlardan bahsetmiyoruz. Sadece bizim onlarla bahis etmemiz, onları anlatmamız, anlamaya çalışmamız, Allah Resulü'nün arkadaşları onlar, tanıyalım, vefa adına bir bağ oluşsun aramızda. Bu da değildir. Eğer bu şekilde anlarsanız yine yanlış anlamış olursunuz. Ya bize rehber lazım, yol rehberi lazım. Yolda yürüyoruz. Bize bir mürşit lazım. Doğru yolda nasıl doğru bir biçimde yürünür, bunu bize gösteren mürşitler lazım. O mürşitler de ashab-ı kiram efendilerimizdir. Allah onlardan razı, onlar Allah'tan razı. Varsa yeryüzünde insanlık tarihinde böyle bir şerefe ermiş ikinci bir nesil, gidip onların kapısını zorlayalım. Sadece bu nesil var ve Kur'an bu nesli bize örnek gösteriyor. Onun için usvetun hasenenin usvetun haseneleri, en güzel örneğin en güzel örnekleri. Öyleyse eğer yapacağımız şey belli. Ne olur Allah aşkına yürüdüğünüz yola, yürüdüğümüz yollara dikkat edelim. Farkındayız ya da değiliz, birinin arkasında yürüyoruz. Biri bize rehberlik ediyor. Siz belki bazen diyorsunuz ki benim rehberim yok, öncüm yok, önderim yok. Böyle diyorsunuz ama şöyle ciddi bir biçimde kendinizi sorguladığınız zaman önünüzde yürüyen biri var ve siz onun ayak izlerine basarak yürüyorsunuz. Öyleyse eğer öyle birinin ayak izlerini takip edelim ki o ayak izlerinin altında Allah'ın imzası olsun. Öyle birinin ayak izlerini takip edelim ki o ayak izleri Allah tarafından tasdiklensin. Bu sadece ve sadece sahabeye has bir şeydir. Öyleyse eğer bir tarafta böyle bir müjde, bir tarafta böyle bir sorumluluk. Hadi sizi göreyim. Ebu Eyyub el-Ensari'nin askerleri olun. Ebu Şeybe el-Hudri'nin askerleri olun. Eğer Adıyaman'daysanız Safvan İbni Muattal'ın askerleri olun. Eğer Gaziantep'teyseniz Cerir İbni Abdullah'ın askerleri olun. Eğer Kıbrıs'taysanız Ümmü Haram anamızın askerleri olun ila ahir. Ahirette de onların arkasından yürüyerek haşir meydanına gidebilme adına bazı adımları ortaya koymak için bugünün dünyasında adımlarınızı o büyük insanların adımlarından ayırmayın. Allah adımlarımızı o büyük adımlarla buluştursun.